İnsanlar sizi eskisi gibi kullanamadıkları zaman sen çok değiştin diyorlar. Evet evet. Sen çok değiştin. Eskiden böyle değildin sen. Ne oldu sana? Ne olduğunu söyleyeyim mi? Eskiden gel dediklerinde gelen, git dediklerinde giden biri değilim artık. Artık kendimi kullandırtmıyorum. Artık sizi hak ettiğiniz yere koyduğum için siz beni değişti zannedin. Aslında ben değişmedim. Sadece sizin iç yapınızı anladım. Sizin beni kullandığınızı anladım. Sevgimi, saygımı suistimal ettiğinizi anladım. Ben aslında değişmedim. Sadece